Evet, switch case'den bahsediyoruz. Switch case'de arkadaşlar birden fazla case'de birden fazla case'e tek bir kodu atayabiliyoruz. Tam da sizin arkanızdan konuşuyorduk falan diyormuş. Videoyu dinleyelim. Aralık. Birden fazla case'e tek bir kod yazılabilir. Bunun koşulu şudur arkadaşlar. Case'den sonra eğer iki üç tane case birleşecekse arada hiçbir kod olmamalı. Dikkat! on ikiden sonra gelip buraya aynı zamanda bir de console write yaz diyemem. Önceki yıl diyemem mesela mesela. Console write. Önceki yıl diyemem. O zaman der ki break koy abicim. Bu case'in kendine ait hariçten bir break'i olacak. Break. Bunu yapamıyorum. İlla ki arka arkaya case'ler olmalı. Bunların hepsi kışa denk gelir. Doğru değil mi? Case üç
Hocam hani alt shift'le dün bir şey yaptınız ya, bir çizgi çizdiğinizde sonra tık tık aşağı inmişti.
efendim. Hepsini yazmıştım. Hı hı. Şu.
Nasıl o?
Alt shift'e basıyorum. Yukarı doğru seçiyorum. Önce bir boşluk oluşturdum.
Hı hı, tamam.
Sonra klavyeden yazmaya başladığım zaman case iki nokta diye şu şekilde yazabilirim. üç, dört Mart. Ha, şuralara bir de tırnak koyaydım iyiydi. Bakın şimdi alta basılı tuta-, tutarak şurayı seçtim tekrar. Boşluk tırnak tırnak koydum. Hepsinden tırnak attım. Mart, Nisan, Nisan, Mayıs, Mayıs. Bu arada ne olacak? Console write ilkbahar.
Ne için? Alt, alt tuşu aç. Alt shift.
Case şöyle dörtte kalmıştık. beş, altı, yedi diyelim. üç, dört, beş aslında. beş yukarıda. Şöyle olacak. Yanlış yere yazdık. Şurada. altı, yedi, sekiz.
Matematik yapıyorum değil mi? Sen yapıyorum.
Haziran. Bu şimdi ameleli Ağustos.
İki tane kaldı. İki tane Haziran
Biri büyük, biri küçük.
Yani biraz şey mi?
Bunlarda ne olacak? Console write yaz yazacak.
Biraz.
Break. sekiz, dokuz, on, on bir. Eylül, Ekim, Kasım.
Yani yok, geçti ya orada
Bunlara da gelecek. Console nokta write'la
Sonra.
sonbahar yazacak. Hiçbiri değilse neresi çalışırdı?
Default çalışır.
Değil mi? Default bloğumuz olacak. Default
Bunu yaptım.
console write
Böyle bir gelsin.
ee, yanlış yanlış bir ay girdiniz. Bunun da kendine ait break bloğu olacak. Buradaki scope, buradaki scope, bu scope switch case'in scope'udur. Ne yazdık arkadaş? Dere tepe düz yazdık.
Olmuş.
Ocak yazdığım zaman kış diyebiliyor. Veya
Şurada
Haziran dediğim zaman yaz cevabını verebiliyor.
Apple'da para eder mi?
Ne haber yazınca ha?
E, Apple Store'da para, para eder mi?
Ne haber?
<laughs> Apple Store'da hangi aydayım? Yazıp öğrenebilsin. Yanlış bir ay girdiniz diye cevap veriyor.
Daha yazmayı bilmiyor. Öyle yazacak. Yazmayı bilmiyor.
Daha ay yazmayı bilmiyorsun, gelmişsin konuşuyorsun falan diye.
Çin takvimine göre
<laughs>
Kurbağa gibi olsun.
Bu da böyle arkadaşlar. Bir uygulamamız daha vardı. Gayet güzel bir uygulamaydı. Onu da bize birisi yazsın.
Çiğ
Köpek
Console
Ben çıkamıyorum.
e, harf notu dedik, değil mi? Çalıştırmayı unutmuşum. Yine mi? Yine çalıştırmayı unutmuşum. Bakın bir do döngüsü yazdık. Do while döngüsü yazdık. Do while döngüsünün özelliği önce içerisindeki kodu koşulsuz çalıştırıp sonra tekrar dönecek miyim diye koşula bakmasıdır. Biz burada sonsuz sayıda sayı alıp sonsuz sayıda sayı alıp çayda çıra gibi oldu. Toplayan uygulamayı yazmak. Do dedik, içeri girdik. Ekrana bir tane console nokta write ile sayı giriniz yazdırdık. Bir sayı giriniz. Ve girilen sayıyı try parse'ta talep ettik. Adam geldi, elli iki girdi. Enter'a bastı. Bakın elli iki girince try parse girilen elli iki evet bir rakam. Dolayısıyla ben bunu integer'a çevirebildim dedi. True cevabını verdiği için true'ysa içeri gir dedik. If'in içine girdi. If'in içinde toplama ekledi elli ikiyi. Bakın aynı zamanda girilen değişkenini atmış değeri.
elli üç oldu.
Geldi, else çalışmadı. Girilen sıfırdan farklı mı?
Evet. Evet hocam.
Evet, sıfırdan elli iki sıfırdan farklıdır. Geldik do'dan içeri. Bir sayı giriniz dedim. Yeniden console nokta readline'la sayı talep ettim. Sayı talep ettim. Ben yanlışlıkla sayı girmeyi unutup enter'a bastım. Bakın. Bir sayı giremedim diyor arkadaşlar. Ben sen doğru bir sayı giremedin. Dolayısıyla ben çeviremedim diyor try parse. False dönderdi. False dönderdiği için eşit eşittir true yine false cevabını verdi. Ve aşağı düştü. Else. Else bölümü geldi. While'a dedi ki senin işin bitti kardeş. Hop, while atlandı ve console write komutu çalıştı. Sonuç gösterildi. Girilen sayıların toplamı elli iki
İki, dört,
gibi. Uzunca bir işlem yapacak olursak bir de gıcık aldım. Şuna bir nokta, iki nokta koyayım. Şöyle boşlukla. Dip dibe yazmasın. Bir sayı giriniz.
Bakın girdim sayıları.
Sıfır değil mi?
Sıfır girebilirim. Sıfır girersem çıkacak. Hiçbir şey girmeyebilirim.
O zaman direkt toplam veriyor.
Evet. Bu sefer try catch'te şey try catch diyorum ya.
Direkt yani.
Try parse'da hata verdiği için try parse'da hata diyorum. Try parse false verdiği
Neden?
Ben daha önden mi
için
Şeyden
şimdi yazsam?
şey evet.
döngüden çıkıyor direkt.
Break'e düşüyor ve şak diye döngüyü sonlandırıyor. Toplam işlemi sonlandı.
Yazsam devam edeyim mi?
Yok canım. Şey yaparsa rahat. Direkt çıkıyor. Deneyelim. Aa, maalesef.
Peki. altı yüz yetmiş beş. Peki sevgili dostlar. O zaman
Çıkıyor. Zaten döngüden çıkıyor ya.
yeni bir proje. Burayı yazıyor musunuz? Bekleyeyim mi? Hocam yazıyor muyuz? Yazdınız mı? Tamam.
Proje mi?
Hı hı. Habib taşlı yollarda gidiyormuş gibi. Bağırttırma üç A. Yeni bir proje açalım. Yine bir konsol uygulaması. Konsol on üç sıfır iki yirmi bir sayı tahmin oyunu.
Ha, şundan küçükse. Şundan büyük olsa.
Büyük küçük büyük küçük diye yönlendirerek sayı bulmasını sağlayacağız. Sayı tahmin oyunu.
Nasıl olacak?
Klavyeden girilen sayıyı, pardon, bilgisayarın tuttuğu sayıyı klavyeden girerek tahmin edeceğimiz bir uygulama yazınız. Şimdi bilgisayar nasıl tahmin, şey bilgisayar nasıl bir sayı seçecek? Bilgisayara sayı seçtirmek. Öncelikle bunu öğrenmeliyiz, değil mi? Rastgele. Rastgele ne demek?
Random.
Random demek, değil mi? Random diye bir komutumuz var arkadaşlar. Değişken türümüz. Random türü. Bu tür rastgele sayı üretmesiyle meşhur olmuş bir tür. İşi bu zaten. Random. Rastgele sayı üretecek bir değişken tanımlıyorum. İlk defa mavilerden tanımladık, değil mi? Turkuaz renkli olanlardan ilk defa tanımladık. Doğru mu?
Bir de kullanmıyor musun zaten?
Değil mi?
Şimdi eğer ki turkuaz renkli bir değişken tanımlamışsanız arkadaşlar, bunların sonuna şunu yazmak zorundasınız. Hep varsayılan değer veriyoruz ya. Bunlarda şunu yazacaksınız. Eşittir diyeceksiniz. New random. Parantez açıp kapatıp noktalı virgül koyacaksınız. Tipin aynısını new'leyeceksiniz. Bunu daha sonra detaylı bir şekilde tekrar anlatacağım. Şu an anlatırsam çok kafa açarım. Şu an erken. Eğer ki turkuaz rengi bir tipten değişken oluşturmuşsanız, bakın. Düz mantık. Turkuaz renkli ise sonuna new diyeceksiniz. New random. Zaten new deyip boşluk bırakırsanız ne yazacağını o kendi biliyor. Bu çalışacak olan elemanı RAM'de üretmeye yarayan constructor denilen constructor metottur. Constructor metot olmadan bunlar referans tiplidir. Ee, çalışamazlar. Sadece null olurlar eğer new bölümü olmazsa. Tanımlanmamış olurlar. Bakın denemesi bedava. New kısmını kaldırdım. C T R L F on diyorum. Geldi. R N D'nin içerisinde null yazıyor. Gördünüz mü? Boş. İçinde bir şey yok. Aslında orada R N D yok. İçi boş. Kutu var. İçinde seçebilecek eleman yok. New dediğimiz olay içine yeni bir tane nesne üretir. Nesne üretir. R N D'ye baktığımızda artık null değil. System nokta random var içerisinde. Dolayısıyla bu sayı üretebilecek kabiliyettedir.
Değişken olarak türünü alıyor hocam. Direkt integer olarak.
Şimdi bu direkt random türün kendisi random türü. Aslında bu random tipinde bir değişken tanımlamış olduk biz. İsmini de rastgele mi koysaydım? Rastgele. Bir balıkçı markası. Hadi bakalım rastgele. Şimdi rastgele tipi Cuma günü projeksiyonu bakıma alacaklar. Bakalım pazartesinden ne olacak. Bu rastgele arkadaşlar, rastgele sınıfı sayı üretme metodu next metodudur. Integer geriye integer bir değer döndürür. Tutulan sayı eşittir diyorum. Rastgele sınıfının next diye bir metodu var bakın. Next.
Evet, içine
Evet. Bir şey vermesek de oluyor. üç farklı kullanım var. Eğer direkt rastgele nokta next derseniz oyun biraz uzun sürer. Çünkü integer sınırları içerisinde herhangi bir rakam seçer. Her rakam demeyeyim, sayı seçer. Rakam belli çünkü. Bu da iki milyar yüz kırk yedi milyona kadar bir değer seçeceği anlamına gelir. Bakın buraya kadar çalıştırdığım zaman tuttuğu sayı ne oldu? Altın oldu. sekiz yüz otuz milyonluk bir sayı seçmiş. sekiz yüz otuz milyon dokuz yüz on dört. Bunu kullanıcıya buldurmanız ne kadar sürer? Bayağı uğraşır.
Değil mi?
Amaç o değil.
Sayının <laughs> amaç da o değil mi? Kullanıcıyı delirtmek. Sayı belli bir sınıra kadar seçilsin istiyorsanız parametre olarak bir sınır verebilirsiniz. beş yüze kadar seçilsin derseniz sıfır ile beş yüz arasında bir değer seçer. beş yüz dahil değildir. Hiçbir zaman beş yüzü seçmez. Tutulan sayı dört yüz kırk dört. Vay, iyi tut, iyi tuttu ha. beş yüz. Eğer ki ben dört yüz ile beş yüz arasında seçsin diyorsam, bir aralık belirteceksem, rastgele bir aralık. İlk parametrede Allah. İlk parametrede ilk değeri, ikinci parametrede ikinci değeri verebiliyorum. Böylelikle dört yüz ile dört yüz doksan dokuz arasında sayı seçer. Bakın beş yüz dahil değil yine. Aha da görüntü gitti ben.
dört yüzde dört yüz doksan dokuz.
Geri geldi. Güzel değil mi? Rastgele sayı seçiyor. Mis valla. Yine videoyu açık unut, kapalı unutmuşum. Bu video ne zaman açık ne, ne zaman kapalı kontrol edemiyorum sizin grupta. Niye böyle oldu? Ekran ters yönde, ondan olabilir.
Hocam aşağıya gelsin hocam.
Hı hı. Şöyle dursun. Şimdi ne yapıyoruz? Sayı hesaplatıyoruz arkadaşlar. Bunun için random sınıfını kullanıyoruz. Random'a diyoruz ki rastgeleliği sağlayacak bir tane random üretiyorum. Eğer ki turkuaz rengindeyse turkuaz rengindeyse referans tiplidir. Referans oluşturmak için new random diyerek çalışacak olan elemanı üretiyorum. Sonra random'a diyebiliyorum ki next metoduyla bir ile yüz arasında sayı tut. Ancak burada yüz dahil değildir. doksan dokuz, bir ile doksan dokuz arasında tutar şu anda. Bir tane girilenle sayaç tanımlıyorum ve sayı girin diyorum. Sayaç her seferinde arttırılıyor adam bir kere tahmin edeceği için. Girilen değeri alıyorum konsoldan. Bakıyorum girilen değer tutulan sayıdan büyükse o zaman küçük bir sayı gir diyorum. Hemen emir veriyorum. Tam tersi ise else if'te gidiyorum. Girilen değer bu sefer küçükse tutulan sayıdan büyük bir değer gir diyorum. Ve do while döngüsüne diyorum ki do while döngüsünde girilen eşit değilse tutulan sayıya yeniden dön. Adam bulamamışsa bir daha sorsun. Adam bulamadığı sürece tekrar tekrar sor. Bulursa ne yapacak? Bulduğu anda burası eşit değildir koşulu false döndürür. Dolayısıyla while döngüsünden çıkar.
Console nokta write'da tebrikler, bir kere de buldunuz, aferin size falan yazar. Sayaç veriyor ve kaçmasın diye sonra readline veriyorum arkadaşlar.
Hocam şu yani o random rastgele new random'un
Hı hı.
hangi konu başlığı altında geçiyor?
Object Oriented Constructor'lar.
Cons
Constructor diye yazılır.
Bağlayıcılar mı? Yapıcı bağlayıcı.
E, yapıcı metot. RAM'de yeni bir tane nesne inşa eder. İşe yarayan nesne. Bu olmazsa ra- rastgele sınıfı, rastgele nesnesi iş yapamıyor. İçi boş oluyor yani. Bunu ben şuna benzetirim. Çamaşır makinesi için yer ayırıp çamaşır makinesi koymamaya benzetirim. Orada çamaşır makinesi yokken oranın çamaşır makinesi için ayrılmış olmasının hiçbir anlamı yok. Çalışmaz. Değil mi? Böyle bir uygulama yazdık sevgili arkadaşlar. Do while'ı da burada kullandık. Tamamsak eğer yeni bir döngümüz for e, for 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 e, for for x for döngüsüne gireceğim.
Hmm.
Tamam mıyız? Kendimizi hazır hissediyoruz mu? Şöyle yapın. Şöyle ellerinizi açın. Kafayı sallayınca beyninin sulandığını hissediyoruz.
Gözü ağrıyor insan.
Yeni bir konu for döngüsü.
Hocam peki piyasada
Hı?
piyasada yani piyasada derken bunun en efektif bütün döngüler aynı performansta mı çalışıyor?
While döngüsü en performanssızdır. While. Do while ile while'ın arasında çok büyük fark yok.
Bu değil mi?
Bakayım. Evet. Çünkü en az yetenekli <laughs>
Şey
console for döngüsü. For döngüsü. Cordon bleu gibi for döngüsü. Ne yaptın? İs, ismini hatırlayamıyorum. Orada bir tane canlı vardı, Emircan. Sen o değilsin. Maruf. Ha. Maruf Can'dı değil mi? Maruf Emircan. Yok. Maruf Suat Can. Suat mı desek? Maruf zor geliyor da. Maruf'u mu kullanıyorsun, Suat'ı mı? Maruf. O zaman Maruf diyelim.
Suat deyince karışabilir, evet.
Bir şey yazıyor.
Mavi gitti.
Hı?
Ne alaka
Nerede mouse? Heh.
Doğru.
Şimdi arkadaşlar, yazılım içerisinde bir sayıya göre dönme işlemi çok gerçekleşir.
Yazıyor yazıyor.
Örneğin birden yüze kadar olan sayıların toplamını alın desem bir sayaç tanımlayıp bir, iki, üç, dört hepsini toplamaya kalkarız değil mi? Ya da girilen sayının faktöriyelini alın desem aynı şekilde.
Sayı girdi.
Sınıfın içerisindeki isimleri tek tek gezin desem sayı belli, yine sayıya göre döneceğiz. Birçok kez uygulama içerisinde sayıya göre dönme işlemi gerçekleşir.
Yani sayıları denemek gerekir.
Belli bir sayıya göre. Hı?
Bazı formlar için sayıları denemek gerekir.
Evet.
Bazen formüller için.
Her bir sayı için işlem yapacağımızda saymamız lazım yani. bir, iki, üç, dört, beş. İşin içerisinde sayma işlemi o kadar çok ki yazılım içerisinde for diye bir döngü ortaya çıkıyor. Sayıyla çalışan döngü. Gazla çalışan öğretmen gibi. Sayıyla çalışan döngü. Döngüler. Burcu hocam bir gün yürüteceğim tahtanı ha. Sırf şöyle silmemek için.
Varım yoğum bir tahtam var hocam, yapmayın.
Hmm. Bilgisayarları vereyim, tahtayı alayım. Anlaşalım. üç bilgisayar vereyim.
Olur. Olur. Ben dört geliyorum.
<laughs> Benim üç bilgisayarım on dört bilgisayarından iyi ama.
Ben iki tane Mac versem yeter.
<laughs> beş yaptım. Böyle bir değişik oldu. Akıllı tahta var Burcu Hoca'da. Buradan basıyor, temizleniyor tahtası. Sonra tekrar yazmaya devam ediyor. Temiz.
O tahta burada olsa ama neler olurdu acaba?
Ha, evet. Onunla oynamaktan ders anlatmazdım.
İki saat boyunca değil mi? Bir kere <laughs> çizim yapmakta.
Evet. For. For döngüsü arkadaşlar sayıyla çalışan, seni bana sayıyla mı verdiler dediğinde çalışan döngüdür. Sayıya göre çalışan. Mantığı şu. While döngüsünde sayma işlemi yapacak olursanız eğer, hatta bunu direkt while döngüsünde göstereyim. Bakın birden,
Hocam devamı neydi? Tanımı neydi? Sayıyla çalışan.
evet, belli bir sayı sayıda çalışacak bir kod varsa bu işi for döngüsüyle yapmak daha düzenlidir. Bakın while döngüsüyle yapacak olursak integer toplam tanımlıyorum, eşittir sıfır. Bir de sayaç tanımlamam gerek değil mi? Ya da şöyle yapayım. Sayaç eşit sıfır. Birden yüze kadar, hatta sayaç bir. While'la birden yüze kadar olan sayıların toplamını yapacağım.
Geliyorum, sayaç tanımladım bir tane. Bir while döngüsü kuruyorum. Diyorum ki sayaç küçükse yüzden eşitlik olsun mu? Olsun. yüz dahil olsun. yüzden küçükse gel her bir sayıyı toplama ekle. Toplam artı eşittir sayaç. Toplama ekle. Sonra ne yapmam lazım? Sayacı arttırmam lazım. Değil mi? En son console write'la
Yazdım.
sayıların toplamı artı toplam diye birleştiririm. Console nokta readkey ile yazmayın çünkü sileceğim.
Hmm.
Neden?
For'la yapacağız değil mi?
Evet, for'a dönüştüreceğim bunu. Şimdi bakın, while döngüsünde bu iş yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor. Ama ne ile? Ekstradan bir tane değişken tanımlayıp içeride arttırmakla. For döngüsünün avantajı bu elemanları kendi içerisine barındırmaktır. Bakın, döngüyü for'a dönüştürdüğüm zaman burayı çok dikkatlice izleyin. While'ın yerine for yazıyorum. Sayaç tanımladım ya, integer sayacı. Parantezin içine alıyorum. Sayacı arttırdım ya, parantezin içine alıyorum. Noktalı virgülünü koşulun bulunduğu bölgeye koyuyorum. For döngüsü argümanları topluca içerisinde barındıran bir döngüdür. Bakın, kendi içerisinde tanımlar sayacı, sayacın koşulunu belirler ve arttırırsınız. Böylelikle kod dağınık olmamış oluyor. O sayaç değişkeni sadece for'un içerisinde kullanılıyor ve bitiyor. Kalabalık yapmıyor program içerisinde.
Bir şey soracağım. Şimdi bu sayaç küçük eşit yüz demişsiniz ya.
Hı hı.
Orada mesela biz for bir to yüz diyoruz mesela. Birden yüze kadar diyoruz.
Evet.
Ama orada bir küçük eşittir işareti fazla gibi geliyor bana. Benim V B A'deki mantığıma göre.
V B A'de direkt kaçtan başlayıp kaça kadar gideceksin diye söylüyorsunuz.
bir to. Evet.
İsterseniz arttırma sayısı belirleyebiliyorsunuz.
Burada while gibi küçük eşittir koy.
Aynen öyle. Burada orta bölüm için koşul vermiş. Mesela burada bambaşka bir şeyi de koşul olarak sayabilirsiniz. Her seferinde bir sayaç arttırarak gitme yeteneğine sahip. Burada bir koşul istiyor. O koşul ne olursa olsun. Yani for'un argümanlarını inceleyecek olursak for parantez içerisinde sayaç tanımı, noktalı virgül. Bakın parantez içerisinde noktalı virgül başka hiçbir yerde kullanılmaz arkadaşlar. For özeldir bu konuda. Sadece for'un içerisinde parantezin içinde noktalı virgül olur. Onun dışında hiçbir parantezin içinde noktalı virgül olmaz. Çünkü noktalı virgül kodu bitirir aslında. Sayaç tanımlaması, Sayaç tanımlaması, virgül, sayaç koşulu ya da direkt koşul, noktalı virgül, ee, sayaç arttırımı
Ama şey bu sıra değişebilir değil mi?
değişmez. Bu sıra illa bu sırada verilmek zorunda. <clears throat> For için şöyle bir koşul vardır. For ilk çalışacağı zaman tanım bloğunu çalıştırır. Sayaç eşittir biri çalıştırır bir kere. Ondan sonra koşula bakar, sonra kodu çalıştırır. Kod iş, kodu bir kere çalıştırdıktan sonra dönerken sayaç arttırım bloğunu bir kere çalıştırır. Akabinde tekrar koşula bakar, içeri girer. Arttırım çalışır, koşula bakar, içeri girer. Arttırım çalışır, koşula bakar, içeri girer.
Hepsi.
Orada bir döngü oluşur. Tekrarlama durumu söz konusu olur. Sayacı tanımladım. Bir tane sayaç var. Sayacın koşulunu verdim. Yüzden küçükse dön diyorum. Döngüye. İçeri giriyor. Sayaç artı artı diyorum. Peki.
Hı?
Size bir soru.
Bir dakika hocam.
Yazıyor musunuz? Tamam, yaz.
Yazabilir miyim?